La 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 la. La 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 la. La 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 la. La li la li la la li la li la la. La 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 la. La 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 li la la. La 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 la. La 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 li la la. La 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 la. La li la li la la li la li la la. La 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 la. La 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 li la la. Ha? Hı? Oh, yürümekle yollar aşınmaz. Dayan dizlerim, talih benden bu yana dönmez. Dayan yüreğim, neler gördüm neler yaşadım, daha ne göreceğim. Mutlu bir hayatta ne zaman ereceğim oh.
Yavrum, a benim aklı şaşkın oğlum. Önüne çıkan her fırsatı tepersen böyle bir umudun olmasın. Ah ah, yaşlı anacığında aç bir ilaç bekler durur seni. Gelip rahata kavuşturasın diye ananı.
Kızma be anacığım. Ne yapayım ki, elimden gelmez başka türlüsü. Hile geçmesin aklından, haram geçmesin boğazından diyen sen değil misin? Bunları sen öğretmedin mi bana? Karşıma doğru dürüst adamlar çıkmıyorsa hata bende mi?
Oğlum, nicedir yolunu gözlerim. Bir iş tutup adam olasın, beni de şu acı ömrümde huzura kavuşturasın diye. Ama galiba boşuna umutlanırım.
Haklısın anacığım.
Biraz uyumlu olsan, armudun sapı, üzümün çöpü var demesen.
Uyumlu olacağım. Hayır, hayır. Ne iş bulursam yapacağım artık.
Ocakta eğri odun da yanar. Yanar da pişirir, ısıtır adamı. Biraz gözünü yumsan şu yanlışlara.
Gözümü yumacağım. Yanlış doğru demeden kazancıma bakacağım anam. Söz, söz anam.
Hayır, hayır, hayır.
Hayrola amca, ne arıyorsun?
Sana ne? Git işine.
Yardım edeyim demiştim.
Senden yardım isteyen oldu mu?
Kızma amca, sal kalacakla.
Ha! Dur, dur. Allah kahretsin.
Ha, sen galiba parlak bir şey arıyorsun.
Yoksa sen böyle bir şey mi buldun ha?
Ne gibi?
Dur, dur. Sen mi aldın ha? Sen mi aldın diyorum sana, dur. Ver onu, ver onu çabuk, ver onu diyorum bana, ver, ver.
Allah Allah. Aa, bir yüzük. Ne çok parlıyor. Acaba çok mu değerli? Pazara götürüp satarsam para eder mi? Ama bu yüzük belli ki o adamın. Hakkım var mı buna? Ya olmaz. Saçmalama keloğlan. Açlıktan karnının zarları birbirine yapışmış. Sen hala dürüstlük peşindesin. Allah boşuna mı bu yüzüğü bana yolladı? Hadi pazara! Olabilemez. Hak etmedim ben bu yüzüğü. Anam mı verdi, rahmetli babamdan mı kaldı? Yoksa ben mi çalışıp kazandım? Belki de bu sakallı adamın çok ihtiyacı vardır bu yüzüğe.
Oğul, vallah billah açım, hastayım. Az biraz beni düşün hele. Hadi git pazara.
Yapamam ana.
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın.
Kim o? Kim o?
A- aç kapıyı amca. Ben Keleşoğlan.
Git işine keleş oğlan.
Hele aç, hayırdır? E, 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 iş arayacağım diye akşama ettim ama. Bak, neyi buldum.
Hele gel bakalım. Gel oğlum gel.
Demek hayatın böyle geçti ha? Bak sana bir iyilik yapacağım. Çünkü sen de bana iyilik yaptın.
İyi kez biri iyiliğe iyilikle karşılık verecek.
Sen çok iyi bir çocuğa benziyorsun. Saf bir görünüşün var.
Aptal!
Ama demin akıllıca bir laf ettin.
Mümkün değil.
Garip bir oğlana benziyorsun.
Ah ah!
Sus ana.
Ne dedin?
Aldırış etme amca. Ben bazen böyle kendi kendime konuşurum.
Bana da gereken senin gibi bir yardımcı. Seni işe aldım evlat.
Ne yapacağım?
Öğretirim. İşte ilk görevin. Şehre in. Bahçede bir konak var. Kapısında üç koyun çanı göreceksin. Duvara aş bir kuyu var. Yüzüğü taşlardan birinin altına koy. Kimseye görünmeyeceksin. Çok dikkatli ol. Sonra gel yat. İşte yatağın. Sakın soru sorma. Kimseye de bir şey anlatmaya kalkışma.
Ne biçim iş bu ya? Ay. Eh. Ay. Oh. Ah. Of. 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 Çok yorulmuşum.
Şşt Keloğlan. Şşt Keloğlan.
On beş altın, Sırmalı Bey'in.
Bağların yanındaki gri konaktan. Hayrullah Bey'in karısının. Bu da Fırıncızade Hüseyin Ağa'nın.
Bu kadar mı?
Şimdilik. Yarın öbür mahalleye gireceğiz. Orada daha fazla bey konağı var.
İyi iyi.
<laughs>
Hı hı. Kim bu?
Yeni yardımcım.
Güvenilir biri mi?
Tam bir aptal, merak etmeyin. Hadi sıvışın.
Hmm.
Hadi Keloğlan. Şu minderleri şöyle bir diz bakalım şuraya.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Heh, birazdan millet gelir. Mutfağa gidip limonata yapacaksın. Hadi gelenlere ikram edeceksin, anlaşıldı mı? Ha. Evet. Şimdi beni iyi dinle. Ne olursa olsun, ne görürsen gör, sakın bana bir şey söyleme.
Ama
Yalnızca sana dediğimi yap. Sakın kimseyle bir şey konuşmaya kalkma. Ha, sana adımı söylemedim. Benim adım Galip Hoca.
Gayip Hoca mı?
Ee, tabii.
Sen hoca mısın?
Hadi hadi, hadi işe başla.
Gel. Şuraya para at. Geç. Geç.
Keloğlan kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Evet. Başlayalım artık. Ey cinlerim! İyi huylu cinlerim! <laughs> Bana yol gösterin. İz sürün. Dul Hacer Hanım vefat eden kocasının üst kattaki çekmecesinde yitirdiği muzip cinler aldı.
Evet, biliyor.
Fırıncı Hüseyin Ağa! O para dolu kesen ormana giderken göreceğin yaşlı cevizin kabuğunda. Sen cin, cinlerimi kızdırmışsın. O da keseni alıp oraya saklamış. Bey kızı Firuze Hanım kızım. Babanın hediye ettiği o Halep işi zümrüt. Yüzüğü bahçenizdeki o kuyunun yanındaki taşlarda ara.
Ama dün gece ben onu şeyde... E... Ha.
Cinlerim, cinlerim cevap verin. Bugünlük bu kadar. Yoruldum. Yarın öğleden sonra gelsin başka kaybolanlar. Eh. Keloğlan, ben uyuyorum. Yemek yap, ortalığı topla. Akşama uyandır beni.
Olur. Hocam, hocam bu ne iştir anlamadım gitti. Sen nasıl bulursun kayıpları? Kayıp hocam. O yüzük benim dün gece oraya koyduğum yüzük değil miydi?
Doğru Keloğlan. Benim iki türlü cinim var. Biri çalar, biri yerine koyar. Ben bulurum. Sen de benim bir cinim sayılırsın.
Bir şey anladıysam harap olayım.
Anlamaman daha iyi, yoksa Arap değil, ölü olursun.
Ne?
Cinlerim seni fena çarpar. Şimdi şunları al. Tarif edeceğim yere sakla. Al, bu da senin payın.
Vay be Derin Hoca, her kaybı biliyor.
Cinleri mahpus almış. Hepsi onun adına.
Kayıp İran seccadelerini buldu ya, helal olsun verdiğim on beş akçeyi.
Hoşça kal Keleşoğlan.
Ne şanslısın böyle bir hocanın yamağı olduğun için.
Çok büyük hoca, çok.
Güle güle ağalar teyzeler. Güle güle.
Büyük hoca ha? Büyük hırsız aslında. Oh, kolayını bulmuş. Hırsızlar çaldıkları malı getiriyorlar. Bu herif buluyor. Parayı alıyor bu. Sonra da paylaşıyorlar. Oh, ne ala. Suç yok. Kayıp eşya yok. Adam habire zengin oluyor. Ne yapmalıyım?
Kesene ilk kez para girdi Keloğlan. Sus. Karnın tok, sırtın pek Keloğlan. Sus. Sus.
Of. Hey küçük hanım.
Ah sen Gayip Hoca'nın yardımcısı değil misin sen?
Hayır, ben cinim.
Ne?
Ee, cinim ben. Kayıpları yerine koyan cin.
Ah!
Sakin olun. Öyle demek istemedim. Dinleyin beni. Yani ben bir Adem olayım. Keloğlan'ım. Şaka yaptım. Cin falan değilim. Dinleyin beni.
Peki bu dediğini nasıl kanıtlarsın?
Kolay. Bir ziyafet verirsin.
Kızım, bu altın işlemeli kemeri Kafkasya'dan getirdim. Şimdi sana hediye ediyorum.
Ne oluyor Keleşoğlan, uyandın mı?
Ee, uyandım Gayip Hoca. Ee...
Gel buraya.
Seni sahtekar,
Çabuk.
Ne oluyor?
seni adi herif seni.
Yakalayın şunu. Seni sahtekar seni.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel.
Sus.
Ee...
Direnme, sus.
İbreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var.
Keloğlan, neyin var? Neden düşüncelisin?
Gidiyorum buralardan.
Neden ama?
Bir an bir ay o hırsızlarla işbirliği yaptım.
Ama kim olduklarını bilmiyordun ki.
Anlamalıydım. Gitmeliyim. Bu kesede onlardan kazandığım para var. Yoksullara dağıt bunu. Kızma be ana. Bu seferlik olsun. Sağ ol.
La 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 la. La la li la la. La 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 la. La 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 li la la. La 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 la. La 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 li la la. La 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 la. La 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 li la la. La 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 la. La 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 li la la. Hı?